Merhabalar dostlar, arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle ben hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Bakalım haberimiz ne diyor? 23 Ekim 2025 seans bittikten hemen sonra geldi. 18.13'te kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ortaklık yüzdesinin %5'i aşması. İşbir Holding AŞ 23 Ekim 2025 tarihinde İşbir Holding AŞ payları ilgili olarak 100 TL fiyat aralığından 2 milyon 300 bin TL toplam nominal tutarlı alış işlemi arkadaşlar. İşbir Holding AŞ sermayesindeki paylarını gerçekleştirmiş diyor arkadaşlar. Bakın 2 milyon 300 bin TL toplam nominal tutarlı. Bu 2 milyon 300 bin adet anlamına geliyor. Ve ne yapmış? %7.10 sınırı ulaşmış. Bakın arkadaşlar adamlar direkt level atlamışlar. Alaçam Partner, Maden, Nakliyat, Taahhüt, Orman Ürünleri, Kömür, İnşaat, Turizm, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret LTŞ, Alparslan Yılmaz şirket yetkilisi. Herifler bakın sıfır hissesi varken bir anda 2 milyon 300 bin adet hisse alarak şirketin %7.1'ine sahip olmuş oluyorlar. Peki bunu satan mutlaka vardır. Satışla ilgili haberi şu anda ben bulamadım ama belki de kaçırdım bilmiyorum. Bakın arkadaşlar 100 liradan alabildiğine göre bunlar hemen bir yerden haber almışlar gibi gözüküyor. Bakın tepeden itibaren artık aşağı saydıra saydıra %25 hissenin düşmesinin sebebi büyük ihtimalle bu haberin önceden fiyatlanması. Yani adamlar buradan kendi ellerinde mevcut diğer hisselerden yedirmiş olma ihtimalleri var. Buradan da tabii yedire yedire sonra burada bir sıkıntı olacak. İnsanlar bari biz tepeden sattıralım diye düşündüler. Hep beraber bakacağız. Neyse iyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.